O grave faz.
Şimdi biraz güzel.
E a bunda dela bate.
Mutiye Özel, evet. Bana yapıyorlar sağ olsunlar.
Bate.
Ananı.
She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter and
In peace, in peace.
In peace.
Now you rest, now you rest. Never ever shoot below the
Kral foto çekilmem lazım. Fotomu çek. Gel çekeyim yar.
neck. Never. You a rookie, you a rookie. I'm a vet.
Ricky, I'm a way, I'm a way.
That's why I got a Glock, you got a tech.
You gotta take.
Not checkers, not checkers.
Not check it.
This.
Onunu. Çok iyi. Anasını sikeyim ya. Kanka bak yine geldim kendime bir sigara atsa yakacağım. Ne oluyor? Vay. Vay. Vay amını sik.
Ananı avradını.
Ne oluyor? Death Note mu? on numara. Kiracılar bir kiracıyım yazsın da sayımızı bilelim. Kira kira aynen kardeşim, kiracılar bir yazarsa sevinirim. Amına ki. Light Yagami. Ben elciyim aga. Aga kim ne derse desin ben kiracıyım. Ne oluyor? Abla bana da bir tablo yolla be. Ne güzel sesim var lan. Vay anasını sikeyim ne sesler var, ne oluyor?
Creepy ass hoe tryna fuck. I ain't worried about a hoe or a slut. Niggas really want smoke, so it's up. It's quiet. So when you niggas really pulling up, you lying.
Ben de dans ediyorum kanka.
So.
Tüyler diken. Velizi ya.
Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body yaddy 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 yaddy. I'm a hot ebony.
Yani nasıl diyeceğim bilmiyorum. O şeylerin adını içine giyiyorsun, yandan dekolte mi ne?
Ne o?
Bodysuit gibi bir şeydi galiba adı.
Bodysuit de ne adı ne yani amına. Bu aralar tanga ne değil kanka. Hissettiremedi bana.
Bilmiyorum.
Tanga yazmış. Salak mısın? Zıbın. Kanka zıbın. Bodysuit. Kanka ben onları çekici buluyorum. Samimi görüşümü söylemek isterim. Hoş görünüyor bence. Özellikle böyle bir eşofmanın üstünden görününce falan hafiften şey olurum. Yeah. That's my kind of shit.
Yani bana çok saçma geliyor ama tabii zevkler renkler.
Ya Batu ne oldu lan? Gel D C'ye konuş amına koyayım. Ne diyorsun anlamıyorum ki amına. Yarram ya. Kıv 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 makara motoru üçten dörde tık tık. Sapık gibi kafayı yedirtti bana, gel lan. Deli etti beni. Kıv kıv. Efe'ninki geldi kanka.
Let me hit this crib, cause I have no idea. Feel like I did too much. Feel like I did too much. Let's get naughty. Let's get naughty.
Senaryo. Koptu amına koyayım. Ya Batu'yu kopartmayı çok seviyorum. Aha.
You feel how you feel.
Ne oluyor aga?
Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though, I give it to you.
Ver abi. Bir.
Baby, don't get it twisted.
Hadi.
You was just another nigga on the hit list. Tryna fix any issues with a bad bitch. Didn't they tell you that I was a savage?
Ne oluyor? Boya badana şakası. Çık aklımdan. Aga suratını silsek iki kilo boya çıkar. Kıp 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 kıp. Kız kendini çizim yaptı amına koyayım.
So you bagged him.
Are you savage ya?
Classy,
Annesi de bu arada Addison Rae'in yani çok güzel bir hatun. Kişisi.
bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah.
Moody, nasty, acting stupid.
Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage.
Anneyi ben alayım kral, kız sende olsun nasıl? Batum. Vallahi dayı siker bizi, haberin olsun. Yani Efe dayı harbi götümüzü siker kanka. O yüzden ben anneye yöneldim. Sen de şimdi anneye yani anlaşamadık Batu. İyi olan kazansın mı diyelim Batum, ne yapalım yani bu noktada? Efe dayı var ya siker bizi, yemin ediyorum. seksen beş kilo amına koyayım.
Coochie down to the socks like I'm Biggie Papa. Keep your girl head in my Tommy box. But really doubt she a silly hoe, cause you know the freaking style.
Ama yani bak Mutiye Özel diye de bunları atıyorlar şimdi kanka, anladın mı? Yani bu editi yapan kişi dayıyla benim aramı bozmaya çalışıyor. Ben de yani yirmi dört yaşında bekar bir erkeğim, hani hani avrat da çok güzel yani, anladın mı? Canımız sıkılacak. Artvin'e selam olsun bu arada, onu görmüşken de kaçıramam yani. Eski bunlar, evet biliyorum. Yani. Dayı affet yani, kusura bakma.
Hoş geldin Sena. Put your hand on my shoulder. Nasip eder mi amını sikeyim? O ağlayarak otuz bir çekiyorum her gece, ne olur böyle şeyler nasip olsun bana artık amına koyayım. Ya arkadaki abi senkronu bozuyorsun amına koyayım.
From the back, I put her hair, fuck up her closer. Go. Walk in the club and fuck it up. Ooh, ouch, paper cut. I'ma fuck for an hour standing up. Make her bend over and arch it up.
TikTok dans videoları Muti dekolteli göt etek giyiyor ve TikTok'ta dans ediyor Muti. Yat atın sikmeyeyim. Arkadaki evet doğru, o da doğru. Ben bu, onun bir videosunu atacaktım ama ban yiyebiliriz diye atmadım. Biz onları izledik, sen sıkıntı yap. Eyvallah Rusum. Sen olmasan şakalarıma kimse yarılmıyor. Sen mi lan bu? Senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Göt etek ne biliyor musun kanka? Tam böyle mini eteğin daha da kısasını düşün. Tam götün hafif altında hani göt etek. Sadece götü kapatmış gibi. Hani mantıklı bir isim şeyi. Hani çok mini eteklere ben göt etek diyorum. Mantıksız mı? Göt etek aynen kanka, asıl manası. Yanak gözükecek diyor ya kanka. Göt etek çok iyi bu arada. Göt etek Muti geldi ama şöyle göt etek Mutileri yayında. <laughs> Ne diyorsunuz? Göt etek Muti. Yeah.
Bundan sonraki duyuruda bunu yazmazsam ben de sushi değilim.
Bundan sonra yani bunu yazarsam da ondan sonra Twitch der ki bana hayırdır göt etek metek. Hani burada götten tekte kremsiz falan mı yazayım yani?
Ya Discord'dan bir şey olmaz.
Discord'dan falan olur. Tek. Nasılsın Muti'cim? İyiyim. Aha çete bir yarrak attılar ki görmeniz lazım yani, haşmetli bir yarrak. Olsa burada da böyle hani gölgesinde serinlesek ama yani bu mod da bu bot da yani direkt atıyor yani. Haşmetli bir yarraktı. Senin göte tek olur ama ya. Rexonzer şamarlarım ha. Kıl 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 kıl.
Michael Jackson, I'ma beat it.
Bu şarkıyı ben seviyorum baya.
Game undefeated. She look good in that bikini, but the winter time my favorite season. Frost. She gon' drop it in reverse. Reverse. I Millie rock it in reverse.
Güzeldi.
Ya böyle bir keman çalsam size burada var ya manyak olurum. Bir gün kanka bana böyle bir elektrik çarpsa, hani oluyor ya elektrik çarpıyor adam bir anda Fransızca öğreniyor. Ne alakaysa amına koyayım. Hani bir anda böyle keman çalmaya falan başlasam var ya burada durmam amına koyayım. Beni böyle bir gün görseniz. Ay Ryback style aynen. Aynen am. Aynen kemençe ya da şöyle yapın. Benim vardı kemanım ama kursa gitmedim, kaldı öyle. Sad story sushicim. Aga Slipknot dinledim mi hiç? Dinlememe ihtimalim olabilir mi? Kankız kız. Elektrik çarpıyor ama saç çıkıyor falan. Ya Ahmet siktir git lan. Eyvallah. Muti'ye özel TikTok. Number three Muti'nin gülü. Teşekkür ederim. Yani bunlardan daha fazla yap da izleyeks yayınlarda. Şimdi komikli Twitch anları. Amına